1001yemektarifi.com kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanaklı börek tarifi vereceğim. Abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Detaylı malzeme listesine bu arada açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tarifimize ıspanağımızı kavurarak başlayabiliriz. Ben burada haşlanmış ıspanak kullanıyorum. Sizler dilerseniz aynı işlemi çiğ ıspanaktan da yapabilirsiniz. Öncelikle kıymamızı tavamızın içerisine alıyoruz. Suyunu çekene kadar pişmesi için bekliyoruz. Sonrasında içerisine sıvı yağını ekleyeceğiz. Şimdi kıymamız suyunu çekene kadar onu pişirelim. Kıymamız iyice suyunu çekene kadar kavurduk ve şimdi içerisine bir miktar sıvı yağ ekliyoruz. Şimdi biraz da sıvı yağ ile birlikte kıymamızı kavuralım. Sonrasında içerisine ıspanağımızı ekleyeceğiz. 100 gram kıymamız vardı. Kıymamızın içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekledik ve güzelce kavurduk. Şimdi 500 gram haşlanmış ıspanağımız var. Onu hemen içerisine ekliyoruz. Söylemiş olduğum gibi çiğ ıspanakla da yapabilirsiniz. Ve şimdi içerisine tuz, pul biber, karabiber ve kırmızı toz biber ekliyoruz çok az. Sonrasında karıştırarak 3-4 dakika boyunca pişiriyoruz ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Sonrasında soğuması için bekliyoruz. Şimdi ıspanağımız biraz dinlenirken biz o arada sosunu hazırlayalım böreğimizin. Bir adet yumurtamız var. Karıştırma kabımızın içerisine aldık ve güzelce çırpıyoruz. Yumurtamızın içerisine 1 su bardağı sütümüz var. Onu ekliyoruz. Ve de 1 çay bardağı sıvı yağımız. Sosumuz için gerekli olan malzemelerimizin hepsi bu kadar. Güzelce karıştırıyoruz ve böreğimizi yapmaya başlıyoruz. Böreğimizin yapımına artık başlayabiliriz. Tepsimizin içerisine yağlı kağıdımızı koyduk. Ben 3 adet yufka kullanıyorum. Eğer ki daha fazla yapmak istiyorsanız ya da büyük bir tepsi kullanacaksanız daha fazla yufka kullanabilirsiniz. Yufkamızın bir tanesini hemen alıyoruz ve alt zemine seriyoruz. İlk yufkamızı tepsimizin alt zeminine yerleştirdik. Hazırlamış olduğumuz sostan üzerine gezdiriyoruz. Ve diğer yufkamızı ise bu şekilde parçalara ayırarak yerleştiriyoruz. Ve tekrar sosumuzdan gezdiriyoruz. İkinci yufkamızın tamam bitene kadar bu şekilde bir parça koparıyoruz. Üzerine sosumuzdan gezdiriyoruz. İkinci yufkamızın tamamını parçalara ayırdık. Üzerine soslar koyarak tamamladık arkadaşlar. Şimdi hazırlamış olduğumuz ıspanaklı harcımız vardı. Sizlerle birlikte hazırlamıştık. Şimdi onu yufkamızın üzerine güzelce dağıtıyoruz. İç harcımızı güzelce yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi tekrar bir tane yufkamız kalmıştı. Onu yine aynı şekilde bir alt katta yaptığımız gibi parçalara ayırıyor. Üzerine sos gezdiriyor ve hepsini tamamlayana kadar devam ediyoruz. Bu şekilde parçalara ayırdık. Üzerine koyuyoruz ve sosumuzu gezdiriyoruz.
Ve şimdi 3 yufkamızın 3'ünü de kullanmış olduk. Artık bu dışarıda kalan parçalarımız vardı. İlk yufkamızı yerleştirdiğimizde biliyorsunuz. O parçaları üzerine bu şekilde kapatıyoruz. Dilerseniz hepsini kapatıp kalan sosun tamamını dökebilirsiniz. Ya da bu şekilde bir tarafı katlayıp üzerine sosu döküp bir fırça yardımıyla her yerine sürebilirsiniz. Bu şekilde yapıldığı zaman çok daha güzel kabarıyor ve de güzel kızarıyor. Ben bu şekilde yapıyorum ama söylemiş olduğum gibi sizler dilerseniz tamamını kapatıp üzerine kalan sosun hepsini dökebilirsiniz. Yufkamızın her yerine gelecek şekilde sosumuzu güzelce yedirdik. Çok bol soslu, çok lezzetli ve çok pratik bir börek tarifiydi arkadaşlar. Şimdi böreğimizi tamamladık. Fırına götürüyoruz. 180 derecede güzelce kızarıp pişene kadar bekletiyoruz ve sonrasında sunum anına hep birlikte geçiş yapıyoruz. Şimdi böreğimiz fırına gidiyor. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti ve çok güzel bir şekilde de kabardı gördüğünüz gibi. Şimdi böreğimizi hemen dilimliyor ve sunum anına geçiyoruz. Böreklerimizi de dilimledik. Dışı çıtır çıtır ve içi yumuşacık muhteşem bir ıspanaklı börek yaptık sizlerle birlikte. Bu güzel tarifi deneyen herkese şimdiden afiyet olsun dileklerimi iletiyorum. Ve bir sonraki videoda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.